Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E M G ve Taran Tactical'in ortak yaptığı Taran Tactical'in Combat Master tabancasına küçük bir bakış atacağız. Evet, gördüğünüz gibi kutunun içerisinden bir tabanca ve bir şarjör gelmektedir. Şu an piyasadaki en gerçekçi ve en kaliteli tabancalardan bir tanesi diyebiliriz. Oyuncağımızın üstü metal, altı metaldir. Nişangahları gerçeğindeki gibi şu şekildedir. Bu tabanca John Wick dizilerinden, John Wick filmlerinden alışık olduğumuz bir tabancadır. Kabze tasarımı şu şekildedir. Gördüğünüz gibi buradaki şarjör bırakma mandalı bayağı bir geniş. Dıştan horozludur. Arkadaki emniyete basmadan tetik düşmez. Arkadaki emniyet mandalına bastığınız zaman emniyetten çıkar ve tabanca atış yapar. Emniyet mandalı vardır sağda ve solda. Onun dışında green gazla çalışmaktadır. altı milimetre plastik boncuk atmaktadır. Oyuncağımızda blowback var. Her atışta gerçekçiliği simüle etsin diye gördüğünüz gibi blowback geriye gitmektedir. Altta Picatinny ray var. Buraya fener, lazer istediğinizi takabilirsiniz arkadaşlar. Kutudan bu şekilde çıkmaktadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.